Sevgili arkadaşlarım, ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, artık tutulmaya günler kaldı. Kıymetli bir Mart ayını deneyimliyoruz sevgili arkadaşlar hep birlikte. İçinde Ramazan-ı Şerif var, gök kubbede retro gezegenler var, ay tutulması var, güneş tutulması var. E bu kadarla kalmıyoruz. Bir de ilkbahara merhaba diyeceğiz. yirmi Mart'ta ilkbahar ekinoksuna e, hep birlikte geçiş yapıyoruz. Bir de bunun tabii ki göksel enerjileri, tutulmaları önümüzdeki üç aylık dönem için bize işaret ettikleri olacak. Tutulma zamanına geri sayımın başladığı bir haftadayız. Günler içindeyiz. Çok az bir zaman kaldı. Bu videoyu size on bir Mart tarihinde çekiyorum sevgili arkadaşlar. on dört Mart günü Ramazan-ı Şerif'in on dördüncü gecesi tutuluyoruz ve bununla da ilgili e, sizlere Saatlerin Hazinesi kitabından Muhittin İbnül Arabi'den nakledilen bir bilgiyi de bahsettim. Hani diyor ya, şayet ay Ramazan-ı Şerif'in on dördüncü gecesi tutulursa. Evet, bu, bu ay, bu yıl Ramazan-ı Şerif'in on dördüncü gecesi tutuluyoruz. Gerçekten kıymetli. Geçen yılda bir Ramazan-ı Şerif'e geldi ay tutulmamız. Bu yılda böyle ve önümüzdeki iki bin yirmi altı yılında da böyle bir zaman olacak. Demek ki gerçekten kıymetli zamanlardan geçiyoruz. Eski alimlerden bize nakledilen bilgileri de sizlere bıraktım. Evet, o zaman geri sayım başladıysa biz de kendi hayatımızda bir geri geri gidelim. Bak, Merkür de retrosunu başlayacak, geri seyrini başlatacak ve Venüs gerileme seyrinde, değil mi? Merkür yürümek, geçmişe geri geri yürümek sevgili arkadaşlar. Çok kıymetli bir zaman. Tutulmalar gerçekten dikkatli yönetilmesi gerekiyor. Duygusal olarak çok güçlü enerjilerin kendi bedenimizde, zihnimizde, ruhumuzda ortaya çıktığını e, hissedebiliriz. Ki gök kubbede şu anda içinde bulunduğumuz bu atmosferde Güneş-Satürn kavuşumunun kesinleştiği de bir gündeyiz. Bakın, ruhsal olarak çok düşü, düşebiliriz. Gerçekleri görmekte zorlanabiliriz. Güneş görmektir ve Satürn'e kavuşum yaptı sevgili arkadaşlar. Gerçekleri görmekten lütfen ve lütfen uzaklaşmayalım ki öylesi bir döneme de gidiyoruz ki hayaller ve gerçekler. Onun için bu dönem pembe gözlükleri çıkartalım ki kendimizi ruhsal olarak yormayalım. Çünkü Güneş Satürn aynı zamanda ruhsal olarak da yorulabileceğimizin, daralabileceğimizin, bunalabileceğimizin, hayatımızdaki insanlarla geçinmekte zorlanabileceğimizin farkında olalım. Bu enerjileri çok doğru yönetmek zorundayız. Gerçekten hani böyle bizleri e, yeni bir versiyona hazırlayan, Güney Ay düğümü tarafında gerçekleşen bir tutulmaysa o zaman geçmişin tortularından çözüm, çözülmek, arınmak, temizlenmek adına hayli şanslıyız. Ama bakın, arınma ve temizlenme ritüellerinden bahsetmiyorum. İç dengemizi korumaktan bahsediyorum. Geçmişi bırakmaktan ve kendimizi yeniden yapılandırmaktan bahsediyorum.
Çok ciddi e, olarak bunu söylemek isterim. Hep diyorum ya, majör etkileri içinde barındırıyor. Hiçbirimiz balık başak aksı tutulmalarından bir kere aynı versiyonumuzda çıkmayacağız. Onun için adım atalım, gayret edelim, farkındalıklarımızı yüksek tutalım. Güney ay düğümü tarafında gerçekleşen bir tutulmaysa o zaman geçmişi bırakmak hiç kolay, e, çok zor olmayacak. Aksine tam kolay, destekli olduğumuz bir zaman sevgili dostlar. Bizi sonbahara kadar bu atmosferin, bugün yaşadıklarımızın ve geçmişte yaşadığımız, yaptığımız artı eksi analizlerinin, döktüğümüz kağıtlara duygularımızı, zihnimizi boşaltmanın nimetini mutlaka e, alacağız sevgili dostlar, ödüllerini. Retro varsa geçmişi çek ediyoruz, geçmişi çek ediyoruz, temizleniyoruz. Bu kıymetli zamanı en yüksek hayrımıza kullanmaya özen gösterelim. Evet, çok kuvvetli enerjiler. Bakın ay ve güneş karşılıklı geliyor. Bir dans, bir çekişme içindeyiz sevgili dostlar. Biliyoruz değil mi? Mitolojik e, efsanesi var, kurt adam efsanesi. E bu ay altı alemde bu enerji, siz düşünün bizleri nasıl etkiler, zorlar. Farkındalıklar yüksekse çok rahatlıkla atlatabiliriz. Böylesi bir dönemde o zaman neleri yapalım, neleri yapmayalım. Kendimizi alaşağıya edecek ortamlardan, insanlardan uzak duralım. Ve en önemlisi, hatırlarsanız iki bin yirmi beş yılına girmeden çok konuştuk. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz global olarak hiç kolay geçmesini beklemiyorum sevgili dostlar demiştim hatırlarsanız daha girmeden iki bin yirmi beşe. Evet, öylesi bir dönemdeyiz. Bir kere bunun farkında olalım. Değiştirebileceklerimiz ve değiştiremeyeceklerimiz olduğunu fark edersek, bunun farkındalığını yaşarsak bir kere global olarak bu haberlerin içinde kendi enerjimizi düşürmeyiz sevgili dostlar. İsyan etmeyeceğiz. Hatırlar mısınız? Kova yeni ayı zamanında da çok söyledim. Öylesi bir dönemdeyiz ki bu dönem isyan dönemi değil. İsyan etmeyin. Başınıza her ne gelirse gelsin lütfen şükredin. Bize çok güzel ödüllerini sunacak bir zamandan bireysel olarak bahsediyorsak o zaman isyan etmeyeceğiz. Evet, biz savaşı değiştiremeyiz. Değiştirip ve değiştiremeyeceğimiz gerçekler var sevgili dostlar. Onun için bunun farkında olalım. Bu haberlerin bizi alaşağıya etmesine müsaade etmeyelim. Bol bol şükredelim. Unutmayın, yaşam bir hediyedir sevgili dostlar. Yaşamın hediyelerini sonuna kadar kabul edelim. Olumlu da gelebilir şu anda, olumsuz da gelebilir. En önemlisi korku frekansına kapılmıyoruz. Enerjimizi düşüren bu bir haberse kapatın. Duyduklarınıza, yediklerinize, yani izlediklerinize bu dönem çok çok dikkat edin. Kimin enerjisine girdiğinizin farkında olun sevgili dostlar. Özellikle neler de yapmıyoruz? Toplu meditasyonlar, toplu dua gruplarının içinde olmayalım. Bakın gök kubbede tutulmalar çok önemli, kaderi kapıların açıldığı, önemli güçlü enerjilerin, portalların açığa çıktığı zamandır. Kime, neye hizmet ettiğinizi bilemezsiniz. Lütfen bunun farkında olun. Çok kuvvetli bir enerji içindeyiz. Biz bireysel olarak dua mı edeceğiz? Kendimiz edeceğiz. Şimdi birazdan size İbnül Arabi'den de bir şey nakledeceğim. Hep soruyorsunuz ya. Korku frekansına kapılmayacağız. Yaptığımız duaya, ağzımızdan çıkanlara. Sonra demeyelim ay ne şom ağzıymışım. Tam saatine denk gelmiş. Evet, tam saatine denk gelebilir. En azından şu on üç Mart on yedi Mart arası ya hayır konuşun ya ağzınıza fermuar çekin bireysel olarak hayatlarınız adına sevgili dostlar. Ağzınızdan çıkanlar, niyetler, ettiğimiz dualar tabii ki çok çok kıymetli olur. Kaderi kapıların açık olduğunun bir kere farkında olalım. Hafif gıdalar tüketmemiz lazım. Zaten bir tutulma enerjisi içindeyiz. Ödem oluşabilir vücudumuzda. Bol bol hareket edelim. Güneş, Satürn bizim hareket kabiliyetimizi kısıtlamasına müsaade etmeyelim. Ruhsal olarak enerjimizi aşağıya düşüren herkesten, her şeyden sevgili dostlar en azından on yedi Mart'a kadar kapıları kapatıp arkamıza bakmadan kaçalım diyorum. E, çünkü hafif gıdalar tüketmek, hafif, enerjisi hafif olan insanlarla, hani böyle kaprisi olmayan, bizleri al aşağıya etmeyen kişilerle bir arada olursak çok çok mutlu oluruz. Böylesi tabii ki bir dönemde isyana sürüklenmeyiz. Enerjimiz e, aşağıya düşüp de ay ben bunun içinden nasıl çıkacağım mantığına kapılmayız. En önemlisi mağdur edebiyatı yapanlardan uzak duralım. Balık başak aksına geçtiğimizden beri konuşuyoruz. Mağdur edebiyatı yapan, ay hep benim başıma bu geliyor, küçük Emrah modunda olan herkesten lütfen uzak durun. Böyle de eterik bedeninizi, aura enerjinizi korumaya özen gösterin. İftarlar var, sahurlar var. O zaman çok net bir şekilde ağır beslenmeyelim. Midemizi de rahatsız edebiliriz sevgili dostlar. Ee, ay taşı kullanabiliriz. Ben böylesi dönemlerde ay taşı, gümüş, ayın elementi gümüştür sevgili dostlar. Gümüş kullanabiliriz. İnci üzerimizde bulundurabiliriz. Bunlar isterseniz her taşın sonuçta yaydığı bir titreşimi, enerjisi vardır. Enerjimizi korumak adına kıymetli olur diye düşünüyorum. Tekrar hatırlatıyorum, büyük meditasyonlar için hiç uygun bir zamanda değiliz. Bedeni yormuyoruz. Duygusal olarak arınmak istediğimiz, hani heybemizden boşaltmak istediğimiz her ne varsa sevgili dostlar bu dönemi değerlendirelim. Neyi bırakmak istiyorsun? Bağımlılıklardan kurtulmak, arınmak için harika. Başak varsa verimlilik vardır, üretkenlik vardır, dizayn etme vardır. O zaman kendi adımıza, kendi çevremiz adına, çevremizde hak edenler adına bu enerjimizi verimli kullanmaya lütfen ve lütfen özen gösterelim diyorum. Sizlere şimdi Saatlerin Hazinesi Muhittin İbnül Arabi'yi, çok kıymetli bu kitap. Mesela Besmele'nin taşıdığı anlamına kadar bizlere emanet, güzel, kıymetli bilgiler bırakmış sevgili dostlar. Bir ritüel mi yapmak istiyorsun? Kendin adına bir şey mi yapmak istiyorsun? O zaman bak ne güzel kitaplarımız var. Açın Kur'an-ı Kerim'i, Türkçe okuyun. Belki farkındalıklar yakalamanıza sebep olacaktır. Diyor ki mesela herhangi bir kimse yatacağı vakit Besmele'yi yirmi bir kez tekrarlamış olsa o gece için ani ölümden, hırsızdan, Şeytanlaşmış enerjilerden kendini korumuş olur. Ve bu dönem en azından hani on yedi Mart'a kadar ne yapayım diyorsanız gidin arkadaşlar inancınıza göre her neyse duanızı edin, kendi başınıza Rabbinizle buluşun ve aynı zamanda bu da benim hoşuma gitti. Ben bunu elimden geldiğince de yapmaya çalışıyorum. Sizlere de e, bildiğim bilgiyi, okuduğumu ve yaptığımı paylaşıyorum. Herhangi bir kimse şu anda, çünkü rızık endişelerimiz de var. Ekonomik bir kaos dünya aleminde de konuşuyoruz sevgili dostlar. Amerika'yı çok etkileyecek bir tutulma. Ne diyoruz? Amerika'da pişer, komşulara bizlere de düşer durumları olabilir. E, hep de duyuyoruz işte gel e, para meditasyonu, gel para ritüeli, başınıza para yağacak e, diyenlere lütfen en azından gitmeyin. Bakın çok güzel emanet bir bilgiyi şimdi ben size naklediyorum. Herhangi bir kimse zenginliği veya rızkının artmasını isterse diyor Muhittin İbnül Arabi, Fatiha suresini günün farz olan namazlarından sonra on sekiz kez okumalı. Yalnız yatsı namazından sonra, yatsı namazından sonra yirmi sekiz kez okumalı, tekrarlamalıdır diyor. İşte bana hep soruyorsunuz, yok mu Esma? Ben de yok sevgili arkadaşlar Esma. Görüyoruz değil mi? Grupların verilen toplu sayısal sayı frekanslarını, numerolojik değerleri de lütfen göz ardı etmeyin. Onun için alın ben size saatlerin hazinesinden İbnül Arabi'den kıymetli bir para, rızık neyse bunun kapısını açacak anahtarı verdim. Tercih, cüzi, irade yapıp yapmamak size ait diyorum. Evet, böylesi bir dönemde tekrar hatırlatıyorum. Toplu olan her çalışmadan, meditasyondan uzak duruyoruz. Kendimizle, ruhumuzla baş başa kalıyoruz. Neyi bırakmak istiyorsan sevgili dostum, otur bir kağıt yaz. Neden memnun değilsin? Neleri değiştirmek istiyorsun ama adım atamıyorsun? İşte artık değişimden içeri adım atabileceğin, arınabileceğin bir tutulmanın değişim dolu, hem de hiç beklemediğimiz bir şekilde, Uranüsyen bir şekilde sevgili arkadaşlar A S C'deki Uranüs'ü göz ardı etmeyelim. Hayatımızda değişime direnmeyelim, korku frekansına kapılmayalım ve gerçekten bu tutulmayı kıymetli bir şekilde kendi adımıza, kendi hayrımıza olabilecek şekilde değerlendirelim. Global anlamda, dünya genelinde ülkemiz adına, bütün insanlık alemi adına da edeceğimiz dualarımızda, niyetlerimizde yer vermeyi unutmayalım. Kendi ülkem adına, kendi vatandaşım adına da her ne oluyorsa hayırlısı olacaktır diye eklemek istiyorum. Biz de Mars'ımızın çok tetik aldığını, Mars karşıtlığında da bir tutulmaya gittiğimizi tekrar hatırlatıyorum sevgili dostlar. Mars'tır bu. Ya yakar ya yıkar. Lütfen kolektif olarak dualarımıza ülkemiz adına da bolca yer verelim. Videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızı bize iletmeyi, paylaş butonuna basarak WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı unutmazsanız beni de çok çok mutlu edersiniz. Hepimizin adına kıymetli enerjilerin içinden geçtiğimiz bu günlerde her şeyin kolaylıkla, bollukla, bereketle ve en önemlisi sağlıkla olması dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle.